Merhabalar sevgili arkadaşlar. Etüt Tokat projesi kapsamında kimya derslerinize hoş geldiniz tekrardan. Ben kimya öğretmeni Uğur Hoca. Bugün en son anlattığımız yer olan elektrokimyasal dengeden devam edeceğiz. Hatırlarsanız, izlerseniz bundan önceki ders videomuzda indirgenme, yükseltgenme, redoks tepkimelerinden ve bunun devamında aktiflikten bahsettik. Bugün ise elektrokimyasal pillerden ve elektrokimyasal pillere etki eden faktörlerden bahsetmeye çalışacağız bu ders videomuzda. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum ve başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, elektrokimyasal pilden kastımız şu. Sizde iki tane metal plaka olacak ya da iki tane metal çubuk olacak. Öğretmenim bu çubukların ya da metal parçacıklarının adı ne diye sorarsanız sevgili arkadaşlar, bunların ikisi de elektrot. Elektrot dediğiniz elektriği iletebilen bir metal parçası. Hemen konunun başında şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Bu elektrotların hacimlerinin, elektrotlarının kütlelerinin, inceliklerinin, kalınlıklarının, büyüklüklerinin, küçüklüklerinin herhangi bir şekilde elektrokimyasaldaki voltmetre değerine bir etkisi ne yapmıyor? Olmuyor. Siz gittiniz X elektrotu onun çözeltisine batırdınız. X elektrotu ya da X katısı X artı 2 çözeltisine batırıldı. Tam karşısındaki Y elektrot da gidip Y artı 2 çözeltisine batırıldı. Yani siz bir metali o metalin 1 molarlık çözeltisini, karşısında da farklı bir metali o metalin yine çözeltisine batırıyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, arasında bir tuz köprüsünü bağlıyorsunuz. Öğretmenim tuz köprüsü ne derseniz, tuz köprüsünde genelde potasyum nitrat tuzu kullanılıyor ama siz burada potasyum klorür tuzunu ya da magnezyum florür tuzunu da kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani tuz köprüsünden kastımız buradaki plakanın içerisinde bir tuz çözeltisi, iyonik bir katının çözeltisi mevcut. Sonrasında siz elektrotları bir voltmetreye bağladığınızda sevgili arkadaşlar, voltmetreye bağladığınızda belli bir zaman sonra buradaki voltmetrede 0.5 volt yok 1 volt 2 volt, 3 volt, maksimum bu değer genelde 4-5 voltu da geçmiyor. Yani şunu baştan da söyleyebilirim. Öğretmenim biz plakaları gittik onun çözeltisine batırdığımızda devreden elektrik akımı üretebildik. O zaman biz bunu evde yapıp evin 220 voltluk elektrik akımını da üretelim demeyin. Çünkü maksimum 4 ya da 5 volta kadar o elektrik akımını ne yapıyorsunuz? Üretiyorsunuz. Peki acaba bizim bu pil görseliyle bilmemiz gerekenler neler? Yani katısını çözeltisine, katısını çözeltisine batırdım. Arada bir tuz köprüsü, voltmetre ile bağladım. Devreden akım geçti. Peki bu devreden akım geçince bu süreçte neler meydana geliyor? Şimdi sevgili arkadaşlar, şu an ben bunu sallayacağım ama bunun sonrasında esas bulmamız gereken nokta o olacak. Ben X elektrotuna şimdi katot demek istiyorum. Y elektrotuna da gidip anot demek istiyorum. Zaten elektrotlardan biri katot, öbürü de mutlaka ve mutlaka anot olmak zorunda. Peki öğretmenim acaba katotta ne meydana geliyor? Acaba anotta ne meydana geliyor? Sevgili arkadaşlar, kimyayı yazdığınızda rahat bir şekilde görebilirsiniz. Minik bir esprisi de var. Katotun indirgenmesi ile mahvoldu, yükseltgenme ile anot. Katotun indirgenmesi ile mahvoldu, yükseltgenme ile anot. Yani sizin katotunuzda daima ve daima indirgenme meydana gelecek. İndirgenmeden kastımız neydi? Elektron alma idi. O zaman katotta X artı 2, iki tane elektronu alıp X katısına ne yapacaktır? Dönüşecektir. Anot. Anotta ne meydana geliyor sevgili arkadaşlar? Gördüğünüz üzere yükseltgenme meydana geliyor. Yükseltgenme demek ne demek? Elektron verme demek. Kim anot idi? Y. O zaman bizim Y katısı gitti. Y artı 2 çözeltisine geçti. 2 tane de elektron verdi mi? Verdi. O zaman özellikle şunu belirtmek istiyorum. Dikkat ettiniz mi? Katotta X artı 2 iyonları X katısına mı dönüştü? Demek ki sevgili arkadaşlar, zamanla pil çalıştıkça X katısının, X elektrotunun etrafına katı X ne yapacak? Birikecek. O zaman şunu daima söyleyebiliriz. Katot elektrot daima ve daima ne yapacaktır? Kalınlaşacaktır. Çünkü onun üzerine metal birikimi olacak.
Anota bakıyorum sevgili arkadaşlar. Anotta Y katısı Y artı 2 çözeltisine yani iyonlarına mı dönüştü? O zaman sizin Y elektrotunuzda zamanla ne yapmış oldu? İncelmiş oldu. Çünkü katı çözeltiye geçti. Yani şunu da belirtebilirim. Anotta ne yapacak? Aşınacak. Yani bu elektrokimyasal pilde zamanla Y elektrot incelir iken X elektrotta ne yapacaktır? Kalınlaşacaktır. Sevgili arkadaşlar, ikisini katot yarı tepkimesini ve anot yarı tepkimesini alt alta topladığınızda net pil tepkimesini bulacaksınız. Hemen bulalım, iki elektronlar birbirini götürsün. X artı 2 Y katısı çift ok, çünkü bu pil bir denge tepkimesidir. X katı artı Y artı 2 nesi? Çözeltisi. Bu bizim net pil tepkimemiz. Hazır konunun başındayken şunu söyleyebilirim. Asla ve asla unutmayınız. Her pil tepkimesi mutlaka ve mutlaka egzotermiktir sevgili arkadaşlar. Isınan ya da şöyle söyleyeyim daha doğrusu, mesela bir kumandanın pili çalıştığı zaman ya da herhangi bir şekilde telefonunuz belli bir süre çalıştığı zaman telefonunuzun ısındığını biliyorsunuz zaten. Bunun sebebi de sevgili arkadaşlar içerisinde pil barındırılması, çalışan pil tepkimeleri daima ve daima egzotermiktir. Bunu özellikle dile getirmek istiyorum. Sonrasında sevgili arkadaşlar kesinlikle şunu bilmemiz gerekiyor. Yani ben buraya 1 diyeyim katot ve anota. İkincisi elektron akış yönü. Acaba bir pilde elektronlar nereden nereye doğru akar? Arkadaşlar elektronlar her şey A'dan başlar. Anottan katota doğru ne yapacaktır? Akacaktır. Yani ben buna anot, buna katot dediğim için sevgili arkadaşlar elektronlar nereden nereye doğru akacak? Dış devrede anottan katota doğru. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Elektronun akış yönü ile elektrik akımının akış yönü birbirinin zıttıdır. Elektronlar anottan katota doğru giderken elektrik akımı katottan sevgili arkadaşlar anota doğru ne yapacaktır? Gidecektir. Özellikle bunu da belirteyim. Ve üçüncüsü sevgili arkadaşlar tuz köprüsündeki bir durum. Zaten pilin başlangıcı ile ilgili bilmeniz gereken 3 olay var. Birincisi katotun kalınlaşıp anotun aşındığı, ikincisi elektronun ve elektrik akımının akış yönü ve üçüncüsü de tuz köprüsündeki acaba anyon katyon durumları sevgili arkadaşlar.
Şunu şöyle belirteyim. Tuz köprüsünde kim vardı? Potasyum nitrat vardı. Potasyum nitrat ne yüklü? Potasyumumuz artı yüklü, nitratımız da sevgili arkadaşlar eksi yüklü mü? Tuz köprüsünde sevgili arkadaşlar, tuz köprüsünde katyonlar, unutmayalım, katyonlar katota doğru yaklaşırken anyonlarda arkadaşlar anota doğru ne yapacaktır? Yaklaşacaktır. Yani artı yüklü potasyumlar X elektrota doğru yaklaşacak ve sevgili arkadaşlar eksi yüklü nitrat iyonları da Y elektrota doğru ne yapacak? Yaklaşacak. Elektriğin akış yönü, elektrik akımının akış yönü, tuz köprüsündeki iyon durumu ve aşınma ile kalınlaşmayı bildiğiniz takdirde sevgili arkadaşlar bir pildeki anotu ya da katotu çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Hemen konunun başında özellikle tekrardan altını çizmek istiyorum. Bir pille alakalı bir soruyu çözmek istiyorsanız bilmeniz gereken tek şey, bulmanız gereken tek şey anot ve katotun hangi elektrotlar olduğu diyelim ve devamında sevgili arkadaşlar minik bir örneğimiz var. Hemen oraya bir bakalım. Çinko elektrot 1 molar çinko çözeltisi, bakır elektrot 1 molar bakır çözeltisi. Diyor ki bana Zn elektrot zamanla kütlesi arttığına göre, zaten bize böyle başlayacak. X'in kütlesi arttığına göre, Y aşındığına göre, elektron şuradan şuraya aktığına göre, tuz köprüsünde o bu tarafa gittiğine göre anot ya da katot kim? Şimdi kütlesi arttı demek kalınlaşıyor demek mi? Katottan aklınıza gelsin. Bak, katot K'dan kalınlaşır, anot A'dan sevgili arkadaşlar aşınır. O zaman Zn kalınlaştığına göre Zn elektrot kesinlikle ne olmak zorunda? Katot. O zaman Cu elektrot ne olmak zorunda? Anot. Dolayısıyla biz anotu ve katotu ne yaptık? Bulduk. Neyi soruyor başka? Elektron akış yönü. Elektron akış yönü anottan katota değil mi? O zaman nereden nereye? Cu elektrottan, bakır elektrottan çinko elektrota doğru ne yapacaktır? Akacaktır sevgili arkadaşlar. Hemen net pil tepkimesini bulalım. Net pil tepkimesi için katotu yazalım. Katotta kim var? Zn artı 2. Unutmuyorsunuz, katot indirgenme ve indirgenmede elektronlar mutlaka okun sol tarafında olmak zorunda. Sonrasında anot sevgili arkadaşlar. Anotta aşınma ya da yükseltgenme meydana gelecek. Sizin Cu katınız gitti sevgili arkadaşlar. Cu artı bir tane ne yaptı?
Elektron verdi. Her denge tepkimesinde olduğu gibi burada da pildeki dengede de alınan ve verilen elektron sayısı eşit olmak zorunda. O yüzden sevgili arkadaşlar alttakileri 2 ile çarptığım zaman iki elektronlar birbirini götürecek ve burada net pil tepkimesi Zn artı 2 artı 2 tane Cu katısı çift ok Zn katısı artı 2 tane Cu artı ve ısıyı da ne yapmayalım? Unutmayalım. Katot tepkimesiyle anot yarı tepkimesini alt alta topladığın zaman net pil tepkimesini ne yaparsın? Bulabilirsin. Arkadaşlar hemen D şıkkına bakalım. Tuz köprüsündeki iyon durumu. Şimdi tuz köprüsünde yine potasyum nitrat varmış gibi diye düşünüyorum. Potasyum artı nitrat eksi, potasyum artı yükler, katyonlar katota doğru yaklaşacak. Eksi yükler anyonlar da nereye doğru yaklaşacak sevgili arkadaşlar? Anota doğru yaklaşmış olacak. Burası sevgili arkadaşlar konunun giriş kısmı, elektrokimyasal pil, galvanik pili ya da volta pili diye ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Şunu da özellikle belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Pil potansiyelinin zamanla azalacağını, her pilin mutlaka bir ömrünün olduğunu kesinlikle ve kesinlikle ne yapmayalım? Unutmayalım. Artı plakaların ya da elektrotların hacminin ya da kütlesinin pil potansiyeline bir etkisinin de olmadığını unutmayalım. Ve devamında arkadaşlar bizim için aslında en önemli yer olan standart hidrojen potansiyeli. Çünkü tüm işlemlerimizi, sayısal işlemli kısımlarımızı hidrojene göre yapacağız. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek sevgili arkadaşlar. Hidrojen potansiyelinden kastımız şu: 25 santigrat derece ve 1 atmosfer basınçta 1 molar hidroklorik asitin bulunduğu kap demek. Siz gittiniz buna bir tane platin. Platin de biliyoruz bir soygaz. Hiç kimseyle tepkimeye girmiyor. Genelde buradan H2 gazı açığa çıkar. Bunun mantığını da şimdi anlatmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, burada bir hidrojen potansiyelimiz var. Burada da bir kurşun potansiyelimiz var. Kurşun elektrotumuz, hidrojen elektrotumuz var. Ve bunun devamında araya bir tuz köprüsü ve voltmetreyi bağladık. Bu pil çalıştı. Bu pil çalıştı. Diyelim ki 0.56 voltluk bir elektrik akımı üretti. 0.56 voltluk bir elektrik akımı üretti ama biz şunu bilebilir miyiz?
Zaten bu pilden de bu pilden de devreden hepsinden aynı akım geçiyor mu? Geçiyor. O zaman ben bu 0,56 voltun 0,28'ini kurşun, 0,28'ini hidrojen verdi diyebilir miyim? Ya da 0,5'ini kurşun verdi, 0,06'sını hidrojen elektrot verdi bilebilir miyim, bulabilir miyim sevgili arkadaşlar? Bunu ne yapamam? Bulamam. O zaman ne yapmam lazım bulabilmem için? Bir kabulde bulunmam lazım. Nasıl kabulde bulunmam lazım? Uğur Hoca'nın boyu 1,80. Uğur Hoca'nın boyu niye 1,80? Çünkü sen ayak tabanını 0 kabul ettin. Everest Dağı'nın yüksekliği niye 8134 metre? Çünkü sen deniz seviyesini 0 kabul ettin. Su niye 100 derecede kaynıyor öğretmenim? Çünkü sen suyun bulunduğu en katı hali olan buzu 0 derece kabul ettin. Normalde gerçekte orada bir sıfırımız yok ama biz onu kabul ettik. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, biz bir elektrokimyasal pilde hangi taraftan, anottan mı katottan mı ne kadar akım geleceğini bilemeyeceğimiz için bir elementi baz alacağız, onu sıfır kabul edeceğiz. Kimi sıfır kabul edeceğiz sevgili arkadaşlar? Daima ve daima 25 santigrat derecede bir atmosfer basınçta 1 molar hidroklorik asitten gelen hidrojen potansiyelini sıfır kabul edeceğiz. Altını çiziyorum, kabul edeceğiz. O zaman öğretmenim bu pildeki 0,56 voltun hepsi kurşundan mı geldi diyeceğiz. Evet. Gerçekte hepsi kurşundan gelmemiş olsa bile biz hidrojeni sıfır kabul ettiğimiz için 0,56 voltun hepsi nereden gelmiş kabul edeceğiz? Kurşundan. Peki öğretmenim geriye kalan diğer elementleri nereden bulacağız? Çok basit sevgili arkadaşlar. Kurşunu çıkaracağız. Bunun karşısına bakırı getireceğiz. Ölçeceğiz. Kaç bulduk? 0,76. Hidrojeninki 0, o zaman bakırınki 0,76. Yani siz hidrojenin karşısına her metali teker teker koyuyorsunuz. Ortada bir voltmetredeki bir değeri okuyorsunuz. O okuduğunuz değerde hidrojeni 0 kabul edip dolayısıyla karşısındaki metalin indirgenme ya da yükseltgenme potansiyelini rahat bir şekilde ne yapmış oluyorsunuz? Bulmuş oluyorsunuz. Şimdi bunu nerede kullanacağız hidrojen potansiyelini? Sevgili arkadaşlar, hepinizin de gördüğü şu tarz örneklerde kullanacağız. Size pili verdi ama size bu pille alakalı herhangi bir şekilde kalınlaşanı, aşınanı vermedi. Sana tuz köprüsündeki iyon durumundan bahsetmedi. Elektron akımından, elektrik akım yönünden bahsetmedi. Ama sadece sana iki tane elektrotun indirgenme E0'larını. Hocam E0 ne? Sevgili arkadaşlar, oradaki standart Potansiyel ölçümü değeridir. Yani çinkonun indirgenme potansiyeli 0.76 volt ve gümüşün indirgenme potansiyeli 0.24 volt. Hocam tamam, bize bunları verdi. Yine anotu katotu, elektron akış yönünü, elektrik akım akış yönünü, net pili, E pili, aşınan kalınlaşanı soruyor. Bunu neye göre yapacağız? Tüm pil sorularında amacımız anot ve katotu bulmak mı? O zaman biz buradan bir genellemeye ulaşacağız. Genellememiz şu sevgili arkadaşlar. İndirgenme potansiyeli. İndirgenme potansiyeli elektronlar solda iken E0 değeri sayısal olarak küçük olan anottur sevgili arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Gümüşün indirgenme potansiyeli 0.24. Çinkonun indirgenme potansiyeli 0.76, 0.24 daha küçük olduğundan dolayı gümüş burada anot görevi görecek. İndirgenme potansiyeli E0'ı küçük olan anottur. O zaman sevgili arkadaşlar çinkoda ne olmuş oldu? Katot. O zaman anotu katotu bulduk. Elektron akış yönü anottan katotaydı, yani gümüşten çinkoya doğru, onu da bulduk. Elektrik akım yönü elektron akışının tam tersiydi sevgili arkadaşlar. Katottan anota. Onu da bulduk. Şimdi net pille E pile bir hemen bakalım sevgili arkadaşlar. Katot tepkimesini yeniden yazacağım. Katotta indirgenme meydana geliyordu. Dikkatinizi çekti mi? Zaten burada çinkonun indirgenme durumu söz konusu. Zn katısı ve E0'ı kaç? 0.76 volt. Aynen kalsın. Şimdi sevgili arkadaşlar anottaki yarı tepkimeye bakalım. Şuraya dikkat ediyoruz. Anotta yükseltgenme yani elektron verme durumu olacaktı. Ama sana burada neyi verdi? İndirgenmeyi. O zaman bu ne yapmak zorunda? Ters dönmek zorunda. Çünkü anotta elektron sağda olur. O zaman Ag katısı gitti. Ag artı bir tane elektron. Şuraya dikkat sevgili arkadaşlar. E0 tepkime ters çevrilince E0 işaret değiştirecek ve eksi 0.24 volt olacak. Tabi alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek için alt tarafı 2 ile çarpıyorum. Buraya dikkat. Siz indirgenme ya da yükseltgenme yarı tepkimesini herhangi bir sayıyla çarpıp ya da herhangi bir sayıya bölerseniz E0 standart değer asla ve asla değişmez. Oraya dikkat. Elektronlar birbirini götürsün. Zn artı 2, 2 tane Ag katısı çift ok, Zn katısı artı 2 tane Ag artı ve bunun da egzotermik olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla net pil tepkimesini de bulduk sevgili arkadaşlar. Geriye kim kaldı? E pil. E pil dediğimiz ifade E anot artı E katottur sevgili arkadaşlar. Anotunki kaç? Eksi 0.24.
Artı katotunki kaç? 0.76. Dolayısıyla E pilimiz 0.52 volt olarak karşımıza ne yapacaktır? Çıkacaktır. Hazır yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Siz gittiniz anotla katotu topladınız ve topladığınız ifade diyelim ki sıfırdan küçük geldi. Sıfırdan küçük geldiyse E0 sıfırdan küçük geldiyse o pil ne yapmaz? Çalışmaz. Hocam o pili nasıl çalıştırırız? Dışarıdan akım verirsin. O zaman elektroliz olayını gerçekleştirebilirsin. Diyelim sevgili arkadaşlar ve bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Birazdan yolluyorum. Görüşürüz.